Düğün mevsimi başladı sevgili seyirciler. Altın fiyatının düşmesini fırsat bilenler kuyumculara koştu. Ancak darphane artan altın talebini karşılamakta yetersiz kalınca fiyatlar yeniden yükseldi.
Satacak ürün bulamıyoruz. Müşteriyle karşı karşıya kalıyoruz ve sıkıntı çekiyoruz.
Darphane işlenmiş altın teslimatını geciktirdi, piyasada altın sıkıntısı başladı. 10 gündür yapılamayan teslimatlar tüketiciye zam olarak yansıdı.
Darphaneden kaynaklanan sıkıntılar nedeniyle piyasada altın bulunamaması işçilik fiyatlarını arttırdı. Sadece 10 gün içerisinde Cumhuriyet altının fiyatı 20 lira yükseldi.
Cumhuriyet altınında yaklaşık 15-20 liralık bir fark var ama çeyrek altın şu anda 10 lira kadar bir farka dönüşmüş durumda.
Cumhuriyet altını şu an 630 lira. Çeyrekte 154 lira.
Bence pahalı, daha şu ana kadar almadım ama düşünüyordum fakat pahalı biraz tabii.
Yaşanan sıkıntının nedeni artan altın talebi karşısında darphanenin yetersiz kalması.
Darphane her salı esnaftan altın topluyordu ve perşembe günü bu altınları işlenmiş olarak geri iade ediyordu. Ancak son 10 gündür geri iade işlemi yapılamıyor. Bu da piyasada sıkıntı oluşturmakta.
Senede 2 veya 3 defa oluyor yani biz bunu yaşıyoruz. Mesela para basıyoruz diyorlar.
Bu durumdan en karlı çıkanlarsa altın stoklayanlar oldu.
Stokçular var mesela, stokçular beklettiği zaman normalde 1 kilo altında örnek vereyim 100 TL kazanılıyorsa 1000 dolar kazanıyorlar, 1500 dolar kazanıyorlar.
Uzmanlara göre darphane yalnızca salıları değil, her gün altın alıp günlük işlemeli.
Darphaneye telefon edip ismimi verip randevumu alıp 2 gün sonra hangi altından talep ediyorsam onu almam lazım.
Ve altın alacaklara son bir uyarı. Bu sıkıntı önümüzdeki günlerde son bulacak. Bu da fiyatları düşürebilir.
24 ayar altının gram fiyatı da bundan böyle 87 liraya, sonra da 85 liraya, belki kademeli olarak 1400 dolara geldiği zaman altının onsu 80 liraya kadar gerileyebilir.